I was king bahçe. Evet arkadaşlar, neyse, <laughs> bunu koyuyorum. Soru cevap videosuna geçiyorum. Oğlum ne sıcak hava ya, neyse. Şimdi geçeyim. Tontiş kalemimi de alıyorum. Tamam. Şimdi başlıyorum birinci sıradan. Toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane neydi onun adı lan, unuttum. Soru var. Neyse, şimdi kendimi hazırladım. Birazcık heyecanlandım. Bu ikinci kez yüzümü gösterişim. Arkadaşlar bu arada neyse, şimdiden başlayalım. Sonra söylerim. Birinci sorumuz nerelisin? Giresun Göreleyim. Göreleyim tabii. Giresun Görele işte köyündeyim. Yani bu kadar. Ha, ikinci soruya geçelim. Ya da ikinci soru olarak ben şuna geçmek istiyorum. Sevgilin var mı? Şöyle geçeyim. Sevgilim yok. Ben Keloğlan gülüş koyacağım. Evet, neden yok? Alakasız buluyorum. Neyse. Devam edelim. Sevgilim yok. Şurayı çarpı attık. Neresini de atayım. Tamam. Java sürümüne geçmeyi düşünüyor musun? Bunu da bir tane takipçim söylemiş. Ya da Bedrock'ta kalacak mısın yani? Bedrock'ta. Yani Java sürümüne geçmeyi düşünmüyorum. Bedrock daha iyi. Bedrock. <laughs> Bedrock işte. Bu kadar. Şimdi öbür soruya geçelim. Neyse, kısa olmasın bu video ya, neyse. Ben o zaman kendimi de tanıtırım. Heh, YouTube'u bırakmayı düşünüyor mu? Evet. YouTube'u bırakmayı düşünüyor muyum? Bu soru bayağı bir sorulmuştu. Yani şu anlık hayır kısacası. Çünkü neden bırakmayacağım? Çünkü takipçilerim artıyor. Bir dakika. Evet. Size birisinin söyleyeceği bir şey var. Lütfen kanala abone olun. Şuradan hemen abone olun arkadaşlar. Neyse, şimdi devam edelim. Şunu koy bakayım şuraya. Neyse. Evet. YouTube'u bırakmayı şu anlık düşünmüyorum. Yani geleceğe bakacağız artık. Yaşın kaç ve hangi takımlısın? Galatasaraylıyım bu arada. Yani fanatik değilim, öylesine tutuyorum. Maç falan izliyorum arada sırada, yani çok fanatik değilim. Yaşım kaç? Yaşım 30 Ağustos'ta 12'ye gireceğim arkadaşlar. Yani bunu da eleyelim. Evet. YouTube'a nasıl başladım? Adı neden DJK? <laughs> Arkadaşlar okula gitmeye gitmeye artık yazmayı unutmuşum. Bildiğiniz kendi yazımı okuyamıyorum o derecede. Neyse, YouTube'a nasıl başladım? Adım neden DJK? YouTube'a nasıl başladım? Ben 2022'de mi ne başladım? O zaman ben ilkokul 3'e gidiyordum arkadaşlar. Bacağım kaşındı lan. Oh, oh, oh. Neyse. İlkokul 3'e gidiyordum ben.
Sonra bir dakika. Evet, teyzem dedi. Benim teyzem var. O söylemişti kanal açalım mı diye. Pek hatırlamıyorum ben de. Bayağı bir küçüktüm o zaman. Sonra dedi, açtık. Bir ay falan video atmadım. Ocak'ta açtık zaten. Ocağın kaçında hatırlamıyorum. 2022'ye daha yeni girmiştik. Sonra Nisan ayında bir video çektim. İlk videolarıma bakarsanız görürsünüz. Şimdi siz görüyorsunuzdur zaten. İlk videomu görüyorsunuz şu an. Neyse.
Saat yenilenen fırsat
Evet işte ilk videomda onu da teyzemle çektim. Benim de sesim orada çok ince zaten. Şu anki sesimle oradaki size yani iyi bir bakın. Yani böyle başladım. Teyzem ısrar etti. Yoksa ben böyle kanal açmazdım. Ve bir şey daha eklemek istiyorum. Ben 700 aboneydim falan. 700 mü? Yok, 700 değilim. 200 abone falan. Abonem de artmıyor artık. Video da atmıyordum. Neyse, 4 ay boyunca video atmadım arkadaşlar. Sonra bir iki tane sık takipçim vardı. Onlar da soruyordu neden video atmıyorsun diye. Ben de diyordum yok bacağım kırıldı, yok şuram kırıldı küçükken. Neyse. Sonra 4 ay atmadım. Sonra atayım dedim. Bayağı da bekliyorlardı. Attım arkadaşlar. Sonra bir ay sonra falan. Yok, bir ay değil ya. 5 ay 6 ay oldu. Of, ne kaşındı bacağımda. Of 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 of. Evet arkadaşlar, 5-6 ay oldu. Ben artık kanalı full bıraktım yani. Kanal açık ama video yok yani. 5-6 ay. Sonra Faruk biliyorsunuzdur zaten. Faruk ısrar etti PKX'e çekelim, PKX'e çekelim diye. Hadi çekelim dedim. Çektik. Sonradan bana bir şey geldi, böyle bir motivasyon çekince. Bir daha çektim. Bir daha, bir daha, bir daha böyle böyle gitti arkadaşlar. PKX'den Minecraft'a geçtik. Minecraft'tan Trollface'e geçtik. Trollface'ten şu neydi? Ibis Paint midir nedir ona geçtik. Sonra da artık yüzümü göstererek video paylaşmaya çalışacağım. Yani İstanbul'da 100 TL ile ne yapılır falan. Marketteki en ucuz ürünleri alıyorum falan diye videolar çekeceğim. Neyse, kışkırtma videoları da gelecek. Tamam. Şimdi bakalım. YouTube'a nasıl başladım anlattım. Adım neden DJK? Anlatıyorum bir dakika. Heh, şunu yapıştırmaya çalışacağım ya. Olmuyor ya. Üf. Neyse, koy şunu. Ya hak, neyse. Evet. Adım neden DJK? Oraya gelelim. Bir dakika. Evet. Adım neden DJK? Ben eskiden Beşiktaşlıydım. Dur, yatağımda yok be. Beşiktaş'ta hatta yatağım var. Şu sağdaki benim yatağım. Şuradaki. Şuradaki benim yatağım. Yani Beşiktaşlı yatağım vardı benim. Hala da şeyi var.
Sonradan Galatasaraylı oldum. Nasıl olduğumu da açıklayayım. Azıcık da ben ekleyeyim ya. Video kısa oldu. 6 dakika nedir kardeşim? Neyse. Dedem çok ısrar etti Galatasaraylı ol diye. Maç da izledim. Sonra bir tutayım dedim. Öyle babamla izleye izleye. Allah Allah, sinek soktu tövbe. Heh. Öyle öyle başladık işte izlemeye. Sonradan bıraktım zaten. Fanatik değilim. Heh, adım neden DJK'ydi? Ya söyledim mi lan onu, çok kötü unuttum. Okul gittiğinden beri benim kafa gidik. Durun bir dakika, düşüneceğim videoyu durdurup. Evet, söyledim. Ha işte öyle Galatasaraylı oldum. Beşiktaş'ı da bıraktım. Ama hala o yatakta yatıyorum. Neyse, şunu da eleyelim. Lan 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 dur. Ha. Evet, sonraki video, ay sonraki video diyorum, kafa gitti. Hayatında hiç Granny oynadın mı? Oynadım. Ne alakaysa bu soru. Neyse, oynadım. Bu kadar. Oynadım. Kendimi ben kısaca da bir tanıtayım. Benim adım Poyraz. Bilmeyen yoktur zaten. Bilen bilen vardır. Adım Poyraz. Şunu bir alacağım ya. Allah! Oh! Şunu şuraya koyayım canım ayıcım benim. Evet. Adım Poyraz. Yaşım 12'ye gireceğim 30 Ağustos'ta. Giresun Göreliyim. Kısacası tanıtıyorum. 2013 30 Ağustos'ta doğdum. Zafer Bayramı'nda. Başka ne anlatayım? Evet, bu arada yeni ev vlog gelecek. Bu eski ev yani kiralık ev arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bizim yeni evlerimiz olacak. Olacak yani kentsel dönüşümde TOKİ yapıyor. Bir iki aya yeni ev vlog gelir. Neyse. Bu kadar. Yani her şeyi anlattım. Ne anlatayım başka? Adımı söyledim. Nereli olduğumu söyledim. Ne olduğunu söyledim evlerle ilgili. Başka başka. Durun düşünüyorum ben bir dakika. Evet, buldum. Ne söyleyeceğimi buldum. Hangi okuldayım ve kaçıncı sınıftayım onu söyleyeceğim. Evet, ben Tokatköy Ortaokulu'ndayım. Beykoz Tokatköy'deyim. Yani Tokatköy'deyim şu an, Beykoz'da. Neyse. Hangi sınıftayım? Evet. 7. sınıfa geçeceğim arkadaşlar. Yani 7. sınıfa kaç Eylül'de açılıyor okul? 8 mi? Ha, 8 Eylül'de 7. sınıfta başlayacağım arkadaşlar. Neyse, 9 dakikalık bence iyi bir video. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay değil çünkü bir şey daha söyleyeceğim. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Ben onu yoruma söylerim. Yoruma bakarsanız anlarsınız.